Burada da boyuna balık çeşitleri, midyeler bol bol. Kust, kosk, modern kosk. An gelin böyle, annen çağır. Buraları çekmiştik. Burada balık çeşitleri var. Şunu anlamadım, midye mi ne demek? Şunların hepsinin içinde, aa şu vejetaryen herhalde.
Куда туда?
Gelin. Evet, geldik balıkçıya. yedi doksan. Evet. Aha, canlı canlı istakozlar. Bu ne ya?
Hareket ediyor.
Yengeç. Baksana hareket ediyor böyle. Ya bu balıkçıların kokusu bana sarmıyor. Burada çubukta.
Baba benim buradan çıkmam gerek.
Niye?
Balık ürünleri var hep.
Görünüşleri çok güzel ama ya. Hamsi bile var.
Biraz daha balık ürünü görürsem.
Tamam, şu tarafa gidelim. Evet, burada ne var? Donut var. Kruvasan var. Bir de sabah almıştık. Bunlardan yiyeceğiz şimdi. Bunlardan aldık birer tane. Şurada tatlı var, bizim şeye benziyor ya. Höşmerime benziyor.
Şuna bayıldım ya arkadaş, zeytin. Şuna bak ne güzel yapmışlar ya. Bir de zeytin ülkesi sorsa.
Bu ne ki?
Baksana zeytin.
Ha, zeytin.
Onlar baharat da zeytinleri ne güzel paketlemişler. Büyük ihtimalle Türkiye'den geliyordur buraya da. Aha Gemlik zeytini herhalde. Dur bakayım. İtalya'nın zeytini meşhur ya. Çeşit çeşit zeytinler vallahi millet malını satmasını biliyor. Baksana şunu. Ne güzel yapmışlar. Gemlik, Orhangazili hemşerilerim arkadaşlar duyurulur. Bakın zeytinli millet nasıl pazarlıyor.